Geceden bu poğaçayı hazırlayıp sabah pişiriyorum. İlk önce yoğurma kaseme iki yüz elli gram odasına yumuşatılmış tereyağı, bir çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru instant mayamı ekliyorum. Mayam aktif olana kadar biraz karıştırıp üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, üç adet yumurta, bir tanesi sarısı üzeri için ayrılacak. Unumdan bir miktar ekliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıp geri kalan unumu da yavaş yavaş ekleyerek toplamda altı su bardağı bir yemek kaşığı kadar un kullandım. Hamurum bu kıvama gelene kadar yavaş yavaş yoğurdum. Kesinlikle çok sert bir hamur olmayacak, çok yumuşak da olmayacak. Gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta olması yeterli. on iki bezeye ayırıyorum, elimle yuvarlıyorum. Çok ince olmayacak şekilde hamurumu açıyorum. İçine kaşar peynirini ekliyorum. Uç kısımlarından kapatıyorum. Sizler dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Tepsime yerleştirip avuç içimle bastırıyorum. Ayırmış olduğum yumurta sarısını karıştırıp poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçalarımı susama buluyorum ve tepsime yerleştirip tepsimin üzerine hiç kapatmadan buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabına koyduğunuz zaman sabah kalktığınızda hamurunuz hafif sertleşmiş gibi olur. İçinde tereyağı olduğu için bu da çok normal. Fırınımı elli derece bir iki dakika ısıtıyorum ve kapağını kapatıp ışığını da kapatıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika benim zamanım olmadığı için tepsi mayası yaptım. Sizler otuz kırk dakika kadar tepsi mayası yapabilirsiniz. Sonra yüz seksen derecede poğaçalarım kızarana kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu.